İngilizce nasıl öğrenilir?
Konuşa konuşa öğrenebilirsin mesela. Thank you very much.
Dil öğrenmek için uygulamalar var. Oradan yabancı insanlarla pratik yaparak konuşulabiliyor.
Konuşarak öğrenilir. Nasıl çocuklar nasıl öğreniyor İngilizceyi?
Bence İngilizce e, o İngiltere ve Amerika'ya gidilip öğrenmesi gereken bir şey. Ama tabii ondan önce de temel atılması lazım. En iyisi işte öyle yaşayarak öğrenmektir.
Vallahi insanlarla konuşa konuşa öğrenebilirsin. Mesela thank you very much. My name is Ercüment. Ben. Dilin hangisini bilirsen bil yani güzel.
Ben olsam bir kursa gider yazılırdım. Çünkü kendi başıma öğrenebileceğim bir dil değil İngilizce. O yüzden bir kursa giderdim.
Ya ben ilk önce kendim çabalardım kitaptan falan. E, temel kuralları öğrenirdim. Baktım olmuyor, <laughs> konuşamıyorum. Ya İngilizce bilen bir arkadaşıma danışır. Biraz onunla sohbet etmeye çalışırım. Baktım o da olmuyor. Kursa giderdim.
Ee, konuşarak, hani yabancı biriyle konuşarak da çözmeye çalışırım da biraz zor bir dil.
İngilizceyi bilen insanlarla konuşurdum. Ee, onlar sonuçta İngilizceyi bildikleri oradan biraz başlardım. Kelime ezberleri yapardım kendim. Ee, onun dışında belirli filmler izlerdim İngilizce. Oyunlar oynardım. Yani olabildiğince İngilizce görmeye çalışırdım. Anlamaya çalışırdım. Yani bu şekilde öğrenmeye çalışırdım yani.
İngilizce nasıl öğrenilir? Okuyarak, <laughs> yazarak veya e, <laughs> Amerika'ya giderek.
Bir kurumdan e, kuruma yazılıp orada öğrenebilirim ya da bu uygulamalar var. E, yurt dışından sadece İngilizce bilen insanlarla herhalde zaten bunu e, yapıyorsun. O tarz bir şey de deneyebilirim.
<laughs> Abi biz de, biz de Türkçeyi de çok bilmiyoruz, da Türkçeyi konuşuyoruz da. Ama şey de istiyoruz da, öğrenmeyi istiyoruz da. Nasıl öğreneyim de biz de bilmiyoruz da.
Bence internetten ana dili İngilizce olan eğitmenlerle konuşarak günlük belirli zamanlarda ve e, altyazılı müzikler dinleyerek aynı zamanda çalışırım. Ve internetten işte gramerlerini falan filan yaptığım videolardan not tutarım. O şekilde. Bir de bulursam ayrı şekilde kendim öğrenen arkadaşım, onlarla beraber.
Bence İngilizce öğrenmenin en verimli yöntemi konuşarak ve pratik yaparak. En mantıklısı bu ama Türkiye içinde de kurslardan fayda alınabilir. Yani iyi kurslar var.
Ya bence ilk başta böyle şarkıyla, diziyle falan olacak iş bunlar. İlk başta böyle bir kulağın alışması gerekiyor. Ondan sonra pratik yaparak tabii ki. Konuşma da önemli. Birazcık da kelime ezberiyle olacak gibi yani.
Özellikle filmlerden, dizilerden replikleri onları aklımdan geçirerek şey yapıyorum.
Bence yabancı dil kursları bu konuda iyi bir seçenek.
Yani bence mantıklı yöntem o.
Kurslara gitmek mantıklı. Ee, evde kendi, yani ben yabancı dili birazcık daha kendim evde çalışarak öğrendim. Ee, yani tabii ki bir öğretmenin desteği olması lazım. Birisinin illaki desteği olması lazım. Ama evde kendin çalışırsan, onu da pekiştirirsen öğrenirsin yani.
Dizi, müzik dinlemeye, gramerimi genişletmeye odaklanırım. Gramerimizi genişleterek yeni cümleler, kendi başımıza yeni cümleler kurarak daha da genişletiriz. Dize, dizilerden yeni kelimeler öğreniriz. Onlarla tekrar yeni cümleler kurarak ben kendimi öyle geliştiriyorum.
Konuşarak veya bir İngilizce arkadaşım olursa ondan.
Yabancı dizilerden öğrenmemiz daha mantıklı olur. Çünkü duyarak ve dinleyerek, aynı zamanda anlamını araştırarak yaparsak daha çok İngilizceye hakim ve aynı zamanda da konuşma tarzına da hakim olabilirsin bu şekilde. Daha doğru telaffuzlar olabilir. Bence en önemlisi o. Aynı şekilde de yazmak, okumak bunlar da çok önemli. Yabancı arkadaşlar edinmek bunlar da çok önemli.
Öğrenmeyi bence dizi izleyerek geliştirebiliriz. Ee, kitaplar okuyarak, sesli kitaplar okuyarak internet üzerinden. Dizi bence bayağı iyi İngilizcemizi geliştirir. How I Met Your Mother gibi Netflix dizileri falan.
Dil öğrenmek için uygulamalar var. Onlar için oradan yabancı insanlarla pratik yaparak konuşulabiliyor.
Çok iyi.
Onun dışında e, yabancı filmler izleyebiliriz, altyazılı.
İngilizce konuşabileceğimiz biriyle diyalog kurabileceğimiz uygulamalar var. Paralı olsa da onları kullanırım. Ne bileyim, arkadaşın dediği gibi dizi izlerim. Başka bayağı bir sürü şey yaparım ya, bitmiyor.
Konuşarak öğrenmek bence daha yaratıcı ve daha kolay olur. Daha akılda kalıcı şekilde olacağını düşünüyorum.
Yani bence konuşarak öğrenmek utanç ve vesaire şeyleri önleyeceği için daha iyi ve daha etkili olacağını düşünüyorum ben konuşarak öğrenmenin.
Ya şarkı dinleyerek başlarım, şarkılardan çok öğreniliyor. Ya da temelden gramer kısmından başlarım. Ondan sonra zaten konuşma geliyor öğrenince.
İngilizce öğrenmek için kursa gitmek lazım. İnsanlarla konuşarak da olur, kitap okuyarak da olur. Hani bu e, kişiye bağlı, e, bize bağlı olan bir şey. Tabii biraz da bilinç önemli.
Bence en iyi İngilizce yani yurt dışında öğrenilir. Türkçeyi yani Türkiye'de İngilizce öğrenmek biraz daha zor.
Ee, burada zaten zor ama geliştirmek için önce küçük dizi ve şarkılardan, daha sonrasında kendin bir şekilde, daha sonrasında daha ileri seviyesi için bence kesinlikle eğitmene ihtiyaç var. Böyle konuşabildiğin yurt dışından eğitmenler daha iyiler.
Kurslara gideceğimi düşünüyorum. Başka aklıma bir şey gelmiyor yani şu an.
Kitaplardan tekrar genellikle e, normal YouTube'dan videolar veya internetten kelimeler falan kendimce çalışırım.
Uygulama üzerinden ana dili İngilizce olan şeylerle yapmayı tercih ederim. Yani hem ana dilleri daha iyi şey yaparlar, kendi şey yaparlar diye düşünüyorum. Hem de benim için daha iyi olur ana dili olan biriyle konuşmak.
Film izlemek, şarkı, İngilizce şarkılar tabii ki de etkili olur ama bence ilk önce bir gramer bilgisi olması lazım. Sonra da kelime bilgisine kalıyor her şey. Sonra da pratik yapmanla, yani İngilizce konuşan biriyle veya şarkılar, diziler izleyerek pratik yapmanla gelişecek bir şey bence.
Böyle. Ben de katılıyorum ama alt, alt yazılı film izlemek çok etkili oluyor. Şarkıları da an- bir yerden sonra zaten anlamaya, anlayarak izlediğin için e, bence en iyi etkili yöntem bu. E, okullar falan bahane bence. <laughs>
Günlük konuşma diline yönelik çalışacaksanız bunun için daha çok gramerden çok yani konuşma diline hakim olmanız gerekiyor. Ama eğer böyle akademik bir şey istiyorsanız, yani sınavlara yönelik, sınava girip ondan sonra kazanacağınız, okuyacağınız bir bölüm için istiyorsanız bunun için yani bana sorarsanız gramer bilmeniz gerekiyor.
Konuşarak öğrenmek daha mantıklı. Çünkü nasıl desem, bir bebek, bir bebek nasıl İngilizce konuşmayı öğreniyorsa şey yani insan da öyle öğrenmesi gerekiyor. En mantıklısı konuşarak öğrenmek.
İngilizce nasıl öğrenilmezle başlayayım cevabınıza. İngilizce böyle İngilizce kurslarına gittiğin zaman yazarlar ya had, been, V üç. İngilizce öyle öğrenilmez. Yani İngilizce öyle kesinlikle öğrenilmez. Yani çok yanlış İngilizce öğrenilir öyle.
Nasıl öğrenilir İngilizce?
Konuşarak öğrenilir. Nasıl çocuklar nasıl öğreniyor İngilizceyi? Yani e, biz çocukken bize öğrettiler böyle dolaylı tümleç, fiil sonda olur, yüklem işte özne başta olur. Hiç kimse öyle bir şey öğretmedi, değil mi? Konuşa konuşa, anlaya anlaya. Yani olabiliyorsa en iyisi tabii e, o İngilizce konuşulan bir yerde sürekli olmak. E tabii o kolay değil. Ama burada öğrenecekse şimdi şeyler var bu nedir o? Uzaktan konuşma İngilizce şey kursları var. Ya şey İngilizce konuşan, hani anladığı İngilizce olanlardan öğrenen. En iyi yolu onu tavsiye ederim. Yani böyle gidip İngilizce kurs, birinci kur, ikinci kur, işte e, future tense, e, fiil sonda olur, bunlarla İngilizce öğrenilmez yani.
Çok teşekkürler. Çok yardım.
Ama biz öyle öğrendik, biz ettik, onlar etmesinler.